Oha! Oha! 5.5 kalp göttü. Göttü.
Neymiş demek ki?
Mokev geliyor.
Amaçsız amcaymış. Amca diyorsunuz.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş.
Ne yapıyoruz abi?
Evet.
Ben amaçsız insan ve bugün Cops and Robbers oynuyoruz. Yanımda macera oyuncudan kasan lan. Oha lan.
Oha.
Bir de Reload Gaming'den Stevie var.
Reload.
Stevie! Ne yapıyorsun?
Bebeğim.
Kullan.
Başlatıyorum beyler, hadi. Arkama girin.
Bir dakika yalnız, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yalnız bu
Başlayamazsın.
Başladım.
rahmetli oldu Glowstone'da aslında, neyse.
Oh yeah!
Çekmedi beni. Heh.
Beni kurtar, atıcını kurtarma bence.
Ya götlere fahiş orospuları.
Küfretme lan.
Küfür yok, yok, küfür yok.
Eyvallah, tamam.
Küfür et tamam ama çok etme.
Yapamıyorum ben.
Am deme, am deme. Am deme. <laughs>
Tamam. Abi şimdi biz bunu ne yapacağız? Sıçacağız mı? Ne yapacağız?
Ay bekleyeceksin şimdi adamın istediklerini yap.
Şimdi Cops and Robbers'tan biraz bahsetmek istiyorum. Türkiye'de fazla bilinmeyen. Bir tane cop var. Cop benim. Cop ne demek? Polis. Bir de robber'lar. Bunlar da işte bunlar pis hırsız. Kevaşeler.
Çek çıkar beni. Rüşvet vereceğim, hadi çıkar. Hadi.
İşte bu ikisi ayrı hücreler aldım, yoksa birbirlerine yapışıyorlar. Şşş. Adam ulan.
Duvarı kırmamız lazım Mokevcim.
Lan duvarı kırmayın. Hapishaneden ben şu kapıyı açmadığım sürece
<laughs>
Kırılmıyor.
çıkamazsınız. Lan.
Hadi.
Za.
<laughs>
Gerçekten. Öldür koca, öldür. Ok at, ok at.
Ah, fuck you.
Ok at.
<laughs>
Lan.
<laughs> Çıkış yok at.
Ah.
Ya.
<laughs>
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 Yaz atacağım. Onda pro set var, haberin olsun.
Ne?
Ya. Ha tamam. Evime geri geldi.
Yani adam hasta etmeyin oğlum ben adamı amına koyayım ya.
<laughs> Abi bir yere ışınlandım ya.
<laughs>
Bir yere ışınlandım.
Açsız.
Evet, farklı bir hücredesin. Seni şeye aldık. Kötü hücreye, kötülerin olduğu, kötü çocukların olduğu.
Ne alaka? Hapishaneden kaçıyoruz. Suçum yok. Kurtarın beni. Dışarı iğrenç.
Doğman suçu lan senin. Şimdi lan biraz susun da millete Cops and Robbers'tan bahsedeyim.
Ben artık tuvalete girdim abi. Tuvalette bekliyorum.
Şşş.
Tam bahset.
Cops and Robbers bir tane kap var, o benim. Ben de süper itemler var. Bunlarda hiç bok yok. Fakirler bunlar. Bunlar kaçmaya çalıştırıyor. Ben de bunları köpeğim gibi oynatıyorum. Bu yani.
Bu oynama yani, diyor ki oynama daha iyi.
Ha, oynaması çok eğlenceli ama siz kap olunca <laughs> prisoner yani şu robber olunca hiç eğlenceli değil.
Yani.
Lan oğlum!
Ne?
<laughs>
Hala öğrenemedim. Ekmek istiyor mu ekmek?
Ben istiyorum.
İstemiyorum.
Bana ver.
Ekmek
Su içerim. Böyle su içerim daha iyi. <laughs>
istiyor mu ekmek? Şş, şş. Bak bak ekmek atıyorum ha. Alamıyor mu?
Ben istiyorum, bana ver.
Alamıyor mu?
Gel şuraya, sen şuraya gel.
Bir tane fırlayacağım ama. Ulan.
Aa kılıç kılıç. <laughs>
Gel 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 gel.
Yarram.
<laughs> Ya Lan çikel.
Ya.
Oho!
Abi neden ben böyle bir yere ışınlanıyorum?
Aynı yere ışınlanıyorsun.
Aç.
Gel şimdi bak.
Ya beni kurtarmayın zaten, ben burada masum.
Uslu duracağına sözü verirsen seni macera öncünün yanına götüreceğim.
Evet söz veriyorum.
Gel yoksa öldürürüm, gel gel. Gel gel, beni ta önden git. İn aşağı. İn aşağı, oradan değil.
Ya bak.
Oradan değil. Gel oraya değil, oraya değil. Gel gel gel. Gel. Oraya.
Tüm kapıları açıyorum kaçın.
<laughs>
<laughs> Beni de aç.
Ya siktir git ya.
<laughs> Ya.
Bence beni kurtar.
Kapı açık mı lan yoksa?
Evet.
Değil.
Ya hep.
<laughs>
Ah fuck the system.
<laughs> Kaç.
Ya fuck this.
Ya. Ah.
Kurtar Atacan. Atacan kurtar.
Aa, <laughs>
Kaç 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 kaç.
Lan oğlum Allah'ınız varsa gelin lan. La bütün karşılık vermeye çalışıyor.
Aa, kapı açık, kapı açık.
Ya nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın?
Asiktir
<laughs> Nereye kaçacaksın?
Dışarı lan.
Atacan kapı. Atacan kapıyı açman lazım tekrar.
Aa, açarsın sen.
Aha dışarı çıkıyorum ben.
Aa, sen çıkmayı bilmiyor ki, yolu bilmiyorsun oğlum. Cahilsin sen.
Allah
Aa, oha lan buldu, ha siktir. Lan nasıl buldun?
Ben biliyorum oğlum bu serveri.
Aa!
Oynadım daha önce.
Ah fuck you.
Ya fuck you bitch.
Atacan beni de kurtar.
Fuck you bitch.
Disiplin zamanı dostum motherfucker.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Ha, şimdi yola gelin.
Ya götürüyorum kapıyı niye kapatıyor?
Ya.
Şimdi yola gelin.
Lan.
Şimdi yola gel. Çıkmadınız değil mi lan?
Yok.
Ha, adam olun.
Sevişebiliyor muyum?
Evet. Evet.
Dur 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 dur. Dur dur piç geliyor piç geliyor piç geliyor piç geliyor.
Piç geliyor, piç geliyor, piç geliyor.
Shift. Shift shift shift. Shift.
Ekmek yiyormuş. Lan.
Shift bas.
Lan kapıyı kırmaya çalışmayın, ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Ne ki? Dur lan. Lan dur göt. Göt suyu.
<laughs> Gel. Gel.
Suyu.
Gel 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 gel.
Su da kırıldı galiba.
Lan ışıkları niye söndürdünüz? Gel.
Kırdı ya.
Lan!
Kaç kaç.
Aa, fuck you. Kapıyı kapattım ki. <laughs> Aa!
Atacan ben geliyorum.
Ya lagdan dolayı kapı açıldı.
Gel.
Ya ya ya.
Atacan çıktın mı?
Ha kapı kapalı çıktım evet.
Ulan malsınız lan, oraya niye gidiyorsun gerizek? Ha?
Gel.
<laughs> Şimdi.
Ya.
Dada.
Ya gerizekalı kapıyı kapattı ya.
Ekmek istiyorsunuz mu?
İstemiyoruz.
Ekmek istiyorsunuz mu?
İstemiyoruz. Ölürüm daha iyi.
İstiyorsunuz lan, al.
Nasıl doyabiliyorum.
Al senin olsun. Aç hayvan.
Tamam, ekmek yiyin lan biraz. Öleceğiniz oğlum.
Bakma.
Ben ölsem tekrar doğacağım.
Ulan zopalarım sizi. Zopalarım, zopalarım.
Lan.
Bir kapıyı açsana lütfen.
Abi. Oha.
<laughs>
Bir daha çıkmak istiyorsunuz mu?
Ama haksızlık bu. Yemeklerim vardı elimde.
Lan çıktı amına koyayım.
Kayboldular.
<laughs> Za. Za. Zıplayamadım.
He he.
Abim. Abi vurma. Canım gidiyor.
Abi de, abi de.
Git.
Beni sevdiğini söyle.
Ben başka girmek istiyorum polis bey.
İstiyorum o kadar.
Mr.
Lan cops.
Polis Bey değil, polis amca diyeceksin.
Lan polis amca.
Polis amca seni sikmek istiyorum.
Ben başka hücreye girmek istiyorum.
Sen polis dede diyeceksin.
Oç ne arasın?
Ben başka hücreye girmek istiyorum. Beni başka hücreye sok.
Tamam. Ama uslu duracağına söz vereceksin.
No.
Tamam, uslu dur, uslu duracağım. Git lan.
Söz ver lan. Ekmek kuran nimet musaf çarpsın de.
Ben nimet.
Ekmek kuran nimet musaf çarpsın de.
Oğlum ben başka hücreye gideceğim.
Dedim ya lan.
Cidden gideceğim. Çekil.
Tuvalet suyu çarpsın de.
Tuvalet suyu çarptı, nasıl çarpıyorsa.
Böyle foş diye.
Okey alma beni al. Ben daha uslu duracağım. <laughs>
Lan birbirinize
Benim
Oğlum bu oyun.
vurmayı kesin. Ben daha pis vururum.
Tamam.
<coughs>
Şşş.
Tamam. Hadi herkes sırayla başka.
Herkes bu pencereye gelsin. Öpüşeceğiz şimdi. Öpüşüp barışacağız.
<laughs>
Ben oğlancı değilim. Boşuna uğraşmayın.
Tamam, şimdi çıkarıyorum. Uslu duracak mısınız?
Evet.
Uslu duracak mısınız?
Evet amına koydum hadi.
Diğerinin ne dediğini anlamadım. Adam gibi söylesin.
Evet.
Evet.
Tamam gel. Uslu duruyorsunuz. Beni takip edin. Beni takip.
Takip ediyorum işte.
<laughs> Bir daha
Ya,
Kapı açık kal, kapı açık kal.
gel. <laughs> Bir daha gel. Gel gel gel. Gelin gelin.
ya bak kapıyı kapattı.
Kapıyı kapatırsan, o kapıyı açmazsan seni yeni yeni hapishaneye götüreceğim.
Lan oğlum ne? Ne yaptım?
Gir şuraya. Tamam. Şimdi gel.
Ya oğlum ya.
Gel. Uslu dur. Uslu dur. Uslu dur, gir şuraya.
O ne yapıyor orada?
Gir. Gir dedim lan.
<laughs>
Ya amına kodumun. Kapat <laughs> şuraya çıkma.
Kapı orada, kapı orada.
Aaaa.
Buradan kaçacağım.
Atacan help, help please, help, help.
Lan nereye kaçıyorsun sen mal, nereye kaçıyorsun sen?
Siktir git, sen bana küfür ettin, sen bana vurdun.
Sen nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun lan? Hakikaten nereye kaçtın?
Burada kaçacak yer yok.
Neredesin lan? Nereye gitti lan bu?
Arkana bakmayı planlamamış geri zekalı.
Amına kodumun.
<laughs> Amın oğlu. Ya tamam söz. Söz uslu duracağım söz.
Neymiş demek ki?
Beni aşağıdaki hücreye alır mısın?
Kapı aç.
Bak uslu duruyorum ben.
Bak kapıyı aç.
Ha, şimdi o merdivenleri de aldım, bakalım nasıl çıkacaksın.
<laughs>
Gel gel Atacan Atacan beni takip et bak. Kaçıyoruz.
Amına koduklarım ben.
Gel kaç.
Nasıl çıktınız lan?
Kaçıyoruz koş. Atacan koş.
Benim kapı Ben
Ulan kapıyı
Atacan söyleme
gelmiyorum.
kırmak yok da ekmek kuran nimet Mustafa nimet ekmek kuran çarpsın.
söyleme. Ya öldürme yani öldürme ya.
Bilmiyorsa gel beni öldür hadi. Hadi.
Kapı açık kapı açık.
Biliyorum ben açtım hepsini.
Hepsini açmış. Lan hepsini niye açıyorum mal?
Hepsini açmamış hepsini açmamış.
La hadi gel hadi gel hadi gel. Adam oldun sen.
Aga çıkış burada. Ya.
Geliyorum. Yalancı pislik kandırdı beni. <laughs>
He canım. Oğlum ben de sınırsız ok var ya. İstediğiniz kadar oynayın. Ben sizi vurmaya çalışırım. Eğlence yani bana.
Hadi vur. Hadi vur.
Bu mal nereye gidiyor?
Aynen adamın sınırsız ok var yalnız.
Yarrah yeter.
<laughs>
Sen beni nah vurursun. Sen beni nah vurursun.
Yay kırılırsa ama güzel olur.
Bak kılıcı kullanma, sadece yay kullan, beni öldüremezsin.
Yo öldürürüm. Hapishaneye tıkarım, yayla vururum sürekli sana.
Bunu eminim beni öldüremezsin abi.
Oğlum çıkın lan şuradan.
Geliyor aşağıda. Mokev aşağıda geliyor.
Ya inlesin.
Ben görüyorum ismini zaten duvarın arkasından.
<laughs>
Mal. Yay kırılırsa yeni yay alırım. Yay olur.
Nasıl alacaksın?
Bilmiyorum.
Yarraklık yapma. Ben niye küfür ediyorum bu arada?
Bilmiyorum. La oğlum yine nasıl ama geliyorum ulan, sinirlendirdiniz beni. Geliyorum.
Geliyorum aşağıda bekle.
Şerefsiz.
Sen şimdi yukarı çık. Ben direkt aşağı atlayacağım. Hadi. Aa, merdivenden almış ya.
İstiyorsunuz mu? Aha buraya atıyorum.
Diyorum.
Aha buraya atıyorum, alabilirsiniz.
Yayı kullan belki. Oha! Oha! 5.5 kat göttü. Göttü.
Neymiş demek ki?
Mokev geliyor.
Amaçsız amcaymış. Amca diyorsunuz.
Ya bak bak.
Sikerim ben yavşak.
Ya aldı.
<laughs> Gelecek o gelecek. O gelecek, o alacak.
Ben...
<laughs> Fake. Oha! Koş koş Atacan koş.
Ya sus geri zekalı.
<laughs> Sikildi.
<laughs>
Bu da sikildi.
Kapı açık ki. Kapı açık ki. Za.
Aynen öyle ışından çabuk.
Tepe yok lan, tepe yok. Atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı.
TP yok zaten ışından zaten.
Işınlanma da tepede aynı şey mal.
Oha piç.
Şş, şş, şş. Oğlum benim snipercılık skilllerimle siz başa çıkamazsınız.
Senin sniper'cı skill'lerini sikeyim. Aa gel gel gel. Şeyleri ver, ışıklar seni ver, ışıklar seni ver, ışıklar seni ver. Çabuk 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 çabuk.
You have been fucked.
<laughs>
Oraya gitme liseli. Oraya gitme liseli. Oraya gitme.
<laughs>
Merdivenler bende. Ne yapacaksın ki? Merdivenler bende ki.
Bulurum, merak etme. Bulurum canım benim.
He canım.
Yerdeki blokları kırdı bence o.
Çek. Tamam git.
Özgürüm.
Ha. Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel. Şimdi
Çabuk sen kaç, kendini kurtar.
Kaçıyorum zaten.
ya nereye kaçabilirsin? Buradan kaçıyorsunuz oğlum.
Yo.
Ne?
Blokları üstüne koyak kaçar. Za.
Aynen blok topladım ben iki tane.
Doğru, böyle bir şey, oyunun kurallarını şey yapmayın ya.
<laughs>
<laughs>
Kaç kaç.
Kaç kendini kurtar, ölebilirim ben. <laughs>
Amına kodum.
Kaçtım ben zaten.
Teleport at. Teleport çek.
Lan nerede oğlum var ya, siz yok.
Abi teleport yasak. Lan oğlum kapı kapalıymış buradaki.
Ha.
Aa aynen ışınlandım.
Yavşak.
Ye kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Ya ama yok öyle bir şey ya.
Karaya
Ya yok öyle bir şey.
Karaya kaçıyorum ben. <laughs>
Yok öyle bir şey.
Kaçtım.
Ya yemin olsun bir şey yapmayacağım bir daha.
<laughs> Artık ben özgürüm. Artık ben özgür bir çocuğum.
Gördün mü, seni bıraktı gitti. Seni bıraktı gitti. Buraya mı?
Dur dur. Ben de blok toplayıp sikeceğim onun belasını. Orospu kaltak fahişe orospu.
Abi kılıç falan toplayıp yanına geleceğim ama adventure kırabiliyormuşuz dışarıda bir şey.
Aa, ama var ya oyunun ha, ama sizde de ama.
<laughs> Abi oyunu bu yapmışlar, biz ne yapalım?
Lan ne bugu lan? Oyunda game mode, creative moda geçerseniz buglu diyorsunuz sonra. Nerede lan bu çük? Neredesin lan?
Ya açlıktan öleceğim ben.
Ha ekmek anam. Hemen ekmek stoklarını alayım ben.
Yalnız bloklar hala duruyor, onları kırmalısın bence.
Yo.
Aha, ağaçlara geldim, ağaçlar.
Ekmekleri çağırdı piç.
Nasıl yürüyorsun lan beni?
Çünkü yanındayım. Belki ondandır yani.
Ha odun topluyorum. Kılıç yapıp geliyorum.
Kanka senin gittiğin yerlerden gidiyorum ben şu anda.
Orada ışık taşı koydum çıkman için. Koş oradan.
Koydum, kaçıyorum ben şu an.
Kaç kaç kaç.
Da diğer kapıdan nasıl geçeceğim?
Orada pressure plate var.
Özgürüm! Aaaa! Motherfucker.
Siktim orospula.
Özgürüm.
Allah'a.
Abi ben blok kuramıyorum,
Nasıl açılıyor lan bu kapı?
Pressure plate var.
Nerede?
Artacan gel. Al şunu. Al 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 çabuk al.
Ben blok kuramıyorum.
Lan ben diğer kapıdaymışım Allah.
Lan ben blok kuramıyorum.
Bu nasıl açılıyor bu kapı?
Ay, ben de bir tane şuradan ben...
Kendi hapishanemde tıkalı kaldım.
<laughs>
Ya
İlk kaçanlar olarak sahneye geçtik.
Sınırsız ekmeğimiz var.
Gel şurada yemek ver, yemek ver, yemek ver.
Motif ekmeğimiz var.
Öleceğim.
Ya ben nereye düştüm lan?
Dur dur. Şöyle bir el hareketi. Ah yakalar.
<laughs>
Ya ama ben bir yere düştüm. Ben de tepeleyim.
Gel gel, şurada bir yer var.
Ah!
Şurada bir yer var bak, ışık yanıyor.
Aa!
Kesin ev var orada. Da abi ben neden blok kıramıyorum?
Ben de kıramıyordum. Uzağa gittim, blok kırdım.
O adam ben nerelere düştüm aga?
Lan. Dur dur. Sen bana vur yumrukla.
Abi olmaz, 3 blok burası, çıkamayız. Dur.
Ferit.
Kırayım çekil.
Oluyor. Abi dur dur, bende bir tane ışık taşı var. Yok yok. Işık taşı yok bende.
Siz var ya siz. Aa, sinirlendim.
Bir şey yokmuş burada.
Abi şuradaki şey ne?
Abi yolu takip et, yolu takip et.
Beyler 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 beyler.
Kaç.
Beyler bir şey diyorum. Bir şey diyorum. Çok önemli bir şey diyeceğim.
Heh.
Oha gemi.
Çok önemli bir şey diyeceğim. Hepiniz dinleyin.
Heh.
Dinliyor musunuz?
Söyle.
Allah sizi belanızı.